Bilgisayarınız için soğutucu fanı seçerken hareket ettirdikleri hava büyüklüğü, hızı, fanların çıkardıkları gürültüyü ve gerekli gücün nasıl sağlandığını dikkate alınız. Birçok bilgisayar kasasında 80 mm veya 120 mm'lik fanlar için yer vardır. Bazı kasalar fanları monte edilmiş olarak ve ekstra fan ekleme seçeneğine sahip olarak bulunur. Emin olmak için kasanın özelliklerini kontrol ediniz. Fanın boyutu ve fan kanatlarının dönme hızı, hareket ettirilen havanın miktarını belirler. Belirli bir zaman diliminde gerçekleşen hava sirkülasyonunu ifade eden CFM olarak ölçülür. Fanın hızı, yapım kalitesi ve boyutu ne kadar gürültü yaptığını belirler. Bir fanın gürültü düzeyi desibel olarak ölçülür. 80 mm fan alırken 30 desibelden az gürültü ile en az 30 CFM hava hareket ettirebilen tipini tercih ediniz. 120 mm fan alırken ise 30 desibelden az gürültü ile en az 60 CFM hava hareket ettirebilen tipini tercih ediniz. Bu şekilde kasa içinde fısıltı düzeyinde bir gürültü ile iyi bir hava akışı elde edebilirsiniz. Hemen hemen sessiz bir fan isterseniz 20 desibel bir fan alınız. Ayarlanabilen hız kontrolleri olan fanlar da başka bir seçenektir. Bu fanlarla fan hızını ve gürültü düzeyini istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Tüm soğutma fanlarını kontrol edebilmek isterseniz bunları bir fan denetleyicisine bağlayınız. Denetleyici DVD veya Blu-ray sürücüsünün yanında 5,25 inç bir yuvaya veya disket sürücüsünün takılabileceği 3,5 inç yuvaya yerleştirilebilir. Bu düzen her fanda tam kontrol sağlar. Bazı modellerde kasanın içindeki sıcaklık değeri gösterilir. Kasa fanları ya güç kaynağından gelen 4 pinli Molex bağlantıya ya da anakart üzerinde 3 pinli bağlantı yerine bağlanır. Bir fan denetleyicisi kullanacaksanız, denetleyicilerin genelde 3 pinli güç bağlantısı olan fanları desteklediğini unutmayınız. Birçok kasa fanında hem 4 pinli Molex hem de 3 pinli bağlantı bulunmaktadır.
Kart üzerinden bağlantı yapmak en iyisidir. Çünkü fan sadece bağlantıdan güç almakla kalmaz, anakartta fanın hızını izler ve fanın durması halinde sesli uyarıda bulunur. Birçok anakartta bu 3 pinli bağlantılardan en az 2 adet bulunur. Tüm bilgisayar kasalarının ön tarafında serin hava sağlamak üzere en az bir fan için yer vardır. İyi bir kasa ya fanla birlikte satılır veya kasa içerisinde CPU ve video kartının yanına en az bir fan ekleme alanına sahip olarak satılır. Bazı kasalarda ayrıca alt, yan ve tepe fanları için alanlar mevcut olabilir. Fan alırken en az 60 CFM hava taşıyan ve 30 desibelden az gürültü yapan 120 mm'lik fanlar tercih ediniz. Fanın 3 pinli konnektörü olduğundan emin olunuz. Böylece anakart bu fanı izleyebilir veya bir fan denetleyicisine bağlanabilir. Fan başına ödeyeceğiniz bedel ise 5 ila 15 dolar arasındadır. Kurulum dersinde kasa fanlarını sisteme nasıl monte edeceğimizi ve kasanın içinde temiz bir hava akışı yaratmayı göreceğiz.